Merhaba arkadaşlar. Bugün soru cevap oyunu oynayacağız. Tabii ki de oyunu da adını da ben, biz kurduk. Oyun şöyle olacak. Bir annem sorular soracak, babam da cevaplayacak.
Nasıl cevaplayacak? İşaretleyerek cevaplayacağım değil mi?
İşaretleyerek.
Tamam, ben şıkları işaretleyeceğim.
Ve tabii ki de acıtmayarak cevap, cevap verdiği kişinin kafasını suya sokacak.
Evet.
İsterseniz başlayalım.
Başlayalım.
Evet, başlıyoruz.
Kendi sen söyle.
Kim tek başına uyuyamaz?
Hızlı hızlı.
Kim yemeğini bitiremez? Kim çorba içmez? Kim Didi'yi çok sever? Kim Nutellacıdır? Kim Nesquikçidir?
Kafa girecek içine.
Kim inatçıdır? Kimin yazısı çirkin? Kimin parası daha kıymetli? Kim telefonda büyükleriyle konuşmaz? Kim çok bağırır? Kim çabuk sıkılır? Kim yaramazlık yapar? Kim ödevlerini saatlerce yapıp bitiremez? En geç kim uyanır?
Yo bendim.
Kimin odası düzensizdir?
Ee, ben
Bir ikisinin de bu ikisi var ya. <laughs>
Kim dişlerini düzenli yıkar? Kim sofra kurmakta yardımcı olur?
Hiç,
Yo ediyoruz.
Kim temizliğe yardım eder?
hiç görmedim ben bu hareketi.
Yaptık ki.
sen görmüyorsun sen.
Peki ailesini en çok kim sever?
İkisi de.
O zaman size kocaman bir alkış.
Arkadaşlar ben kendimi sokacağım şimdi.
Arkadaş.
Bir, iki, üç.